Sizler için popüler birçok diziye imza atan Netflix'in şimdiye kadar en çok izlenen 10 dizisini listeledik. Listemizin 10 numarasında aynı adı taşıyan romandan uyarlanmış Amerikan bilim kurgu dizisi Umbrella Academy bulunuyor.
Far beyond the ordinary, I give you The Umbrella Academy.
Dizi 38 milyon abone tarafından izlendi.
Does anyone wish to speak?
He was a monster.
Save one life and you're a hero. Save 100 lives. Well, then you're a nurse.
9 numarada 1962 tarihli Guguk Kuşu romanından uyarlanan Reacher var. Başrolünde American Horror Story dizisinden tanıdığımız Sarah Paulson'ın yer aldığı dizi 48 milyon izleyiciye ulaştı.
Who are you?
Teach you the style of karate that was taught to me.
50 milyon izleyiciyle 8 numarada Karate Kid filminden uyarlanan Cobra Kai bulunuyor.
You'll learn discipline, and when the time is right, you'll strike back.
Hey, Sensei, is there any particular way you want me to wash these windows?
No, I don't give a shit.
I don't even know who you really are.
Netflix'in en çok konuşulan yapımlarından biri haline gelen psikolojik gerilim türündeki You dizisi ise 54 milyon izleyiciyle 7. sırada.
I think you were hiding something. You're being crazy.
Honestly, you're lucky to have me.
Men are gonna come along and want to teach you things. Doesn't make them any smarter.
İzleyicilerine satranç oynama konusunda ilham veren The Queen's Gambit dizisi ise 62 milyon izleyiciyle 6. sırada yer alıyor.
You're an orphan, Beth.
I'm fine being alone. I feel safe in an entire world of just 64 squares.
Not every day that a zookeeper went to prison for murder for hire.
5. sırada 64 milyon kişinin ilgisini çekmeyi başaran suç belgeseli dizisi Tiger King var.
Big Cat Rescue.
Carol is the Mother Teresa of cats.
We will end the private possession of these cats.
This is my way of living, and nobody's gonna tell me any otherwise.
En el año 2011, el Banco Central Europeo creó de lana 171.
Türkiye'de oldukça sevilen İspanya'nın ses getiren yapımlarından biri olan La Casa de Papel ise 65 milyon izleyiciye ulaşarak 4. sıraya yerleşiyor.
Este es un momento maravilloso.
Y así fue como empezó todo. Todo lo que sería el final del atraco.
Fransız yapımı soygun dizisi Lupin ise 70 milyon izleyiciye ulaşarak Netflix üzerinde en başarılı Fransız yapımı oldu. Yapım Netflix'in en çok izlenilen 3. dizisi. Netflix'in en çok izlenilen ikinci yapımı ise aynı adlı roman ve video oyunundan uyarlanan The Witcher.
Because then I am what they say I am.
All of our choices draw our destinies closer.
Başrolünde başarılı oyuncu Henry Cavill'ın oynadığı dizi 76 milyon izleyiciye ulaştı.
Princess Cirilla is your destiny.
I can't protect her.
If you dismiss it,
Geralt!
You will unleash true calamity upon us all.
My name is Lady Whistledown. You do not know me, but I know you.
Netflix'in 82 milyon izleyiciye ulaşarak şimdiye kadar en çok izlenen dizisi ise Bridgerton oldu.
And you were?
All but five.
Miss Bridgerton.
Oh, pardon me.
Forgive me.
Dünya genelinde en çok konuşulan dizi Julia Quinn tarafından yazılan kitap serisiyle aynı adı taşıyor.
It is more than just your honor at stake.
You think that just because I'm a woman, I'm incapable of making my own choices?
There is nothing you cannot do. You are a Bridgerton.
Sizler için Netflix'in şimdiye kadar en çok izlenilen 10 dizisini listeledik. Bu ve buna benzer videoları merak ediyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.